Neyse arkadaşlar.
Yarın yağlamayla
Standoff'la
bir de yağ
arabası çekmedim size sürpriz olsun diye. Neyse biz Mobile Legends oynayacağız. Size çok komik bir şey söyleyeceğim.
O üstünü niye pislettin?
Nedense oyunda bütün arkadaşlarım kızı, tek ben erkeğim. Aa, bu oyun kurunca ne kadar da aptal diye ne diyorsun değil mi? Bu bir kurgu eseridir. İsimler ve karakterler ve olaylar tamamen öyledir. Vallahi mı bilmiyordum ya. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Neyse artık biz oyunumuza oyunumuza geçelim. Let's go. Bakın. Aa, çok güzel. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar benimle bu oyunda arkadaş olmak isteyen şey yapabilir. Ne alacak söyleyeyim mi? Mehmet Ölüm. Bakın herkes kız. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burada bu ne lan? Bu ne? Neyse. Neyse arkadaşlar. Onayladım. Tamam tamam ya. Ne kastı? Heh. Ben oyuna başladım. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Bu arada biri bana mesaj atmış. Ha, çökmüş sorunu hakkında diyor. Ben de girdim. Bakalım yeneceğiz. Layla olacağım. Bu da olabilirim aslında. Tipsiz, ben Layla olacağım. Layla, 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 la. Layla, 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 la. Layla, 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 la. La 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 lay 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 la. Neyse.
Bu arada arkadaşlar burada mikrofonla konuşmaklar da var. Bakın. Mesaj yazabiliyorsunuz. Bakalım dilinden anlayacaklar mı? Good. Good morning. Aa, tamam. Tek ben Türk'üm lan. Herkes yabancı. Bir tek şu ikisi aynı dil ırkta. Bir de şunlar aynı ırkta. Bu ve bu. Arkadaşlar lütfen benimle arkadaş olun. Adım Mehmet Ölüm. Mehmet'in hepsi küçük harflerle, Ölüm hepsi büyük harflerle. Sizi de bekliyorum. Ben niye acaba erkek olmam lazım? PUBG'de de kız olasım gelir, burada da. Acaba neden? Neyse. Maç başladı. Bismillah. Minyonlarımız doğmuş. Ne güzel. Şey arttır. Düşman falan yok değil mi? Düşman olsa geberteceğiz. Saldır. Allah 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 Allah. Hücum. Siz orada dövüşün. Aha. Yerim ben seni. Gel lan Wendy. Kaçma osuruk. Kaçtı. Gel lan. Aa, minyon minyon minyon. Gidin minyonlar. Sizi kötülerim bak ben. Gel gel gel, ben sizi öldüreceğim. Selamünaleyküm. Mesleğimden ders aldım. Aldım ben dersimi mesleğimden. Şunu bir öldürebilirsem. Öl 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 öl. Lan öl. Öl lan. Canavar öldürmek. Bismillah. Tamam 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 tamam, gelme gelme. Aa, saldırın. Bunu sana vurabiliyor muyum? Yok. Şöyle bir tane kuleye vurabilirim. Allah! Ana! Lan! Mesleğimden ders aldım.
Al kardeşin salatasını ye.
Canavar öldürmeci 3. Bismillah. Lan senin ben kanına yere vuracağım.
Hoş. Tamam abi, tamam abi, tamam abi. Tamam abi, ben senin kanını falan niye dökeyim ya? Heh. Öldük.
Your team destroyed a turret. I will drive away the darkness.
Canımı yükselttim de geldim lan, ne oldu? Hem ne oldu? Olsun. Kimse beni öldürecek.
Ally has been slain.
Hoppa. Cuppa cuppa cuppa. Cuppa da cuppa da cuppa. Bağıra çağıra bas bas. Sabaha kadar dans. Aha geberttim seni. Lan bir de küçüğü vardı bunun. Bağıra çağıra bas bas. Sabaha kadar dans. Öldürdüm be. Cin cin kule yakma görev 1. Cin cin dir dir cin cin dir dir cin cin. Dir dir cin cin dir dir cin cin dir dir. Dir cin cin dir dir cin cin dir dir cin cin dir dir cin cin. Lan bırak peşimi.
Gel kız.
Cin cin dir dir cin cin dir dir cin cin. Dir dir cin cin dir dir. Başım dönüyor sanki başım dönüyor. Efsane zor ya bu oyun. Arkadaş böyle bakınca hiç güzel değil gibi gözüküyor ama oynayınca sarıyor oyun. Mesela Cimri'den çıktı lan. <laughs> Üstü ışınlarıyla ışınlandı. Tamam abi ya. Tamam abi, bu kadar vurmaya gerek yok ki minyon.
Gel bebiş.
Cücük minyon.
Gel bebiş.
Lan. Lan. Lan bir yavaş. Koş. Osuruk.
Gel.
Git lan.
Gel.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan. Neyse. Cin cin dönen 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 dönen. Ateş Allah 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 Allah. Kuleyi yıkamazsınız Allah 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 Allah. Ateş Allah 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 Allah. Git la Allah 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 Allah.
Yuppi, minyon öldürdü. Dır dın dın dır dır dın dın dır dır dın dın dırırı. Dırırı. Minyon. Mini. Nasıl? İh.
Sen o işi bana bırak. Çemberleri nereden bulacağımızı çok iyi biliyorum.
Buraya toplanın.
Ah, ah. Zamanında ben de bu sokaklarda az çember sürmedim çocuklar.
Bilmez miyim? Fatma nine hiç
Bakın şimdi arkadaşlar şunu öldüreceğiz.
Çember peşinde koşarken zamanımızda geçti derler.
Ateş. Sonra da bizi arkada dost canlısı olarak yanımızda dolanacak.
Hey gidi günler hey. İşte buradalar. Alın bakalım. Biraz elden geçirdik mi tamamdır.
An enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Yalnız bunlar senin boyuna uygun değil akıllı.
Öyle mi?
A few moments later.
Çemberi sana göre ayarlayınca daha rahat sürersin.
Sonunda öldü. 49 TL kazandık. Gel bakayım. Gel toş babana koş.
Merak etme.
Brep böyle yapana hoş.
Basri amcanın 5 dakikada halledersin.
Gel toş babana koş. Ve arkadaşlar dolanıyor işte dibimizde. Lay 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 lay. Şunun kafaya bakar mısınız ya? Şu kafaya bak kafaya. Kapandı.
Ne günlerdi ama.
Dın dın dır dır dın dın dır dır dın dın dır dır dın dın dırı dırı. Headshot.
Hiç olur mu Basri amca? Ben de her çocuk gibi biraz hevesliydim o kadar.
Başım işte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey demeden yola ayrılmış düşman.
Bakmayın siz böyle konuştuğuna. Rüstem çember sürmeye başlayınca mahallenin tüm çocukları durup onu izler. Bu da tamam. Artık herkes kendi boyuna uygun olan çemberi kullanır. Yapacak bir şey yok canım. Çalışırsanız zamanla öğrenirsiniz.
Al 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 al. Saldırın.
Yok yok. Seninki hevesten fazlası.
Kaçıyor bebiş kilotu.
Zamanında peşinde az koşmadın tabii.
Saldır. Önümde bir tane düşman var. O düşmanı vururuz. Hadi bakalım. Oba. Osuruk kaçma.
Bence o sürsün, biz akşama kadar izleyelim.
İyi. Kaçma lan. Seni ben yerim. Neredesin?
Düşecek diye hiç telaş etmeyin. Eliniz titremesin yeter.
O kaçıyor. Gel lan. Minyona yakalanma. Bir yerlere kaçtı.
Kendinize güvenip çalışırsanız zamanla olduğu gibi.
Bir yeri. Aha orada. Yenilen, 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 yenilen. Ölmedim. Ölmedim.
O kadar da korkmak yok.
Öldüm.
Her şey sırayla.
Saldırın. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Hücum lan. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Hücum. Tamam abi. Tamam abi ya.
Bu iş emek ister çocuklar.
İş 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 iş.
Hiçbir işi tam olarak öğrenemezsiniz.
Bu oyunu ben bitireceğim oğlum.
Tamam tamam. Önce biraz daha alışın, sonrasına bakarız.
Biz böyle kalacağız mı yani? Oy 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 oy. Oy. Ha, sonunda doğduk. Dir din din dir dir din din dir dir din din. Diriri. Süper minyonu gebertin. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Canını fullendirmeye gidiyor. Saldırın. Allah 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 Allah. Ha, fullendirdim. Gebert.
Mert, çemberin yeni rengi nasıl olmuş? Güzel olmuş olmasına ama yarışta işimize yarar mı bilmiyorum.
Oy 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 oy. Oy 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 neyse. Ya hadi daha doğ da.
Bitiş çizgisinde benim için Hayri'de bir fotoğrafını çekiver.
Heh.
Arkamdan geleceği için yüzünü göremem.
Lan minyonlar gelmiş, geber. Ateş. Ha, süper kötüler de gelmiş. Selamun aleyküm. Rıffılar ne diyorsunuz? Aferin size. Öldür. Yenildik ya. Yenildiğimiz açıkça belli. Öldük.
Sen de sakın geç kalma Hayri.
Öldük. Mobizen de fırladı. Neyse. Öldük. Güzel de oyun çıkardık. Çok güzel oynadık. Çıkıt çıkıt oynadık. O zaman bir şeylere bakalım yani.
Size bir arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Hareketi gördünüz mü? Ne oldu orada öyle?
Denetimi atla.
Hale çember çevirmede yeni bir çağ başlattı.
Aferin çocuklar. Bize o eski günleri anımsattınız.
Bakın arkadaşlar. Bu da benim kuzenimin şeyi, kanalı. Lütfen buna da abone olun. Adı Sait Toluç. İsterseniz şurada videolarına bakabilirsiniz. Bismillah her ayrım başıdır yazmış şeylerde.
Hayri?
Ben burada arkadaşlar bakın yorumlara ne yazdım.
Bırakınca sonuç olmuyor.
<laughs> Kalp de attı bir tanesine tabi. Bu arada Gamer Türk'e de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada kalp şuna bak. Yok. <laughs> Buraya bak.
Epey eğlenceli görünüyor.
<laughs> Yok, oralara bakmayın, oralara girmeyelim. Neyse ben size gülmeme challenge'ından bir şey göstereceğim. Yok dur.
Haritaya göre çok yolumuz kalmadı. Sence zamanında
Din din dir dir din din. Sence hangisini gizli göstereceğim? Bakın bakalım. Hangisi göz gelecek? Din din dir dir din din dir dir din din. Dir dir din din dir dir din. Dirire.
Güzel. Bu arada ben de rotamızı belirlesem iyi olur.
Dirire.
Orman oldukça karışık görünüyor.
Din din dir dir din din.
Motor ağzına kadar dolduralım.
Aha. İzleyin.
Bu sabahki gibi
You guys still playing the game? It's time to go to bed.
İllüzyon arkadaşlar. Bu ama tabi gerçek değil, hep montaj.
Doldurursun, tamam mı?
Happy?
No, go all the way. All the way.
After this, you're brushing your teeth and going to bed.
Keşke bunu ben de yapabilsem.
Come on.
Get the armor. Oh, we should
A shield.
Yeah.
Wait, what?
Double duty.
There's double duty? Come on, guys, cut it out. You guys better get to bed. Hey, I'm never babysitting you guys again. Oh, hot turkey coming through. Coming through.
Ben bu şekilde yapacağınızı düşünmemiştim.
I can't do it. Sorry, guys. Be free. Be free. Be free.
Keşke benim de arkadaşlar bir tane drone'um var ama böyle değil. Baksana ya, adamı taşıyacak kadar güçlü. Arkadaşlar öyle bir güçlü ki yani o kadar güçlü dronlar var. Keşke bende de olsa.
Hepimiz öyle yapıyoruz.
Olur mu öyle şey? Tavuk inananlar sensin.
İyi izleyin arkadaşlar. Burada adama en sonunda çok pis bir şey olacak. İyi seyirler.
Pek sanmıyorum ama. Sen bana güven. Gözlerini kapa şimdi.
Oh. Okay, so I'll trade you
Bakın arkadaşlar, burayı izleyin, sonrası şey, sonra videoyu bırakacağım.
2 chocolates for, oh, that. Give me that. I'll give you this one. Okay, fine. Deal. The brown one. Yeah.
Güzel. Ortada büyükçe bir masa var.
Here you go, Mike. Happy Halloween.
O masaya bir tepside çok bir tavuk geliyor. Fırından cin çıkmış.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hey, cool costume. Oh, hey, thanks a lot, man.
Zorla biraz Merak etme gelir.
Hoşça kalın. Bay bay.
Alıyor musun kokusunu?
Bekleyin.
Almaz mıyım? Mis gibi kokuyor. Afiyet olsun o zaman.
İlk önce arkadaşlar videom. 2 dakika bekleyin.
Sarıldık. Ne yapıyorsun? Ne düşünüyorsun?
Stranded in the open, dry Tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, losing with emotion, following the light that sets me
Var tabii. Önüne bak. Arkadaşlar, burada vakit kaybedemeyiz. Bize birazdan yetişirler.
Biraz soluklansaydık abi.
Asıl önce çözülseydik. Ben size yardım ederim ama siz de bir an önce ayaklanın. Ayaklanalım da koş koş nereye kadar? Bende derman kalmadı.
Al benden de o kadar.
O zaman saklanacak bir yer bulalım.
Ağaca çıksak?
Onlar da çıkar.
Çukur kazıp içine saklansak?
Oho! Biz kazana kadar bizi bulurlar.
Buldum. İşte bakın. Çok yakınlarda saklanabileceğimiz bir mağara var. Sizce atlatabildik mi? Öyle görünüyor.
Evet. Dışarıdan sadece böcek ve kuş sesleri geliyor.
İçeriden de Hayri'nin gürültüsü.
Ne yapayım Kamil? Bütün börekleri sarmaları verdiniz ikram diye.
Aklın orada kaldı değil mi?
Yoğurtsuz yutuverdiler hepsini. Yaprak sarma yemekten hiç anlamıyorlar.
Ayaküstü yoğurtla mayalayacaklardı.
Gerekirse yapacaklar arkadaş. Yemek yemek bir sanattır ve bu sanatı doğru icra etmek lazım.
Sessiz.
Sanırım biri geliyor. Börekleri de çaylı kuru kuru yediler.
Kalk olsaydık çay da demlerdik.
Size diyorum. Mağaranın girişinde biri var. Böreklerin görünüşüne kapılıp kendini tutamamış, yerlileri kızdırmıştı. Onlardan kaçarken bu mağaraya saklandı. Ama anlaşılan izimizi kaybettirememiştik. Arkadaşlarım yapacak bir şey olmadığını anlamış, mağaranın dışına çıkmaya karar vermişti.
Hayri. Hayri.
Sanırım son lokmasını elimden kaptığım kabile reisinden özür dilememin zamanı gelmişti.
Hayri. Hayri kendine gel. Ne diyorsun Hayri? Ne son lokması?
Ne? Mağara nereye kayboldu?
Bitirdik oyun oynamayı.
Neden?
Görmedin mi? Mertlerin annesi geldi. Bize yemek hazırlamış. Sofraya çağırdı.
Buyurun arkadaşlar. Oturun.
Bak Hayri abi. <laughs> Yaprak sarma için yoğurt da var.
Ne oldu Hayriciğim? İyi misin? Yoksa